Ya ne olur anne lütfen yalvarıyorum bak ne olur.
Ay içime fenalık getirdin artık yeter. Olmaz dedim mi olmaz işte o kadar.
Niye olmaz onu söyle o zaman.
Ay konuşturma beni şunların yanında.
Niye göndermiyorsun ama?
Ay delireceğim. Kızım zaten milletin ağzındasın. Bir de kalkıp gidersen ne derler arkandan? Laf getirme bana. Hayatta yollamam. Tamam bitti. Kapandı bu konu.
Ya kimin haberi olacak ki?
Bak hala. Ya annesi babası da mı duymayacak? Evlenmeden oğlumuzla balayına gitti demezler mi?
Ya balayına mı gidiyoruz biz anne ya? Banu'nun yanında kalacağım ben orada.
Ya ya.
Anne vallahi.
Laf dinleme sen de al. Su doldur şuna.
Yalnız başımıza gitmiyoruz ki. Bak bir sürü insan olacak şimdi orada. Atilla Bey, Barış Bey, onun nişanlısı. Banu kendisi davet etmiş beni.
Ay sabrımı taşırma benim. Çekil git ayağımın altından. Bak fena yapacağım ha.
Ya düşünsene önemli insanlarla tanışacağım ben orada.
Hey Allah'ım.
Atilla Bey'in villasında kalacağım sonra. Ya çok değil bir iki güncük hayatımı yaşayacağım ben de anne.
O iki gün hayatını zehir ederse görürsün sen.
Ya sen bana güvenmiyor musun?
Ateşle barut yan yana durmaz kızım. Kötü kötü konuşturma beni. Yürü git. Geç kalacaksın hadi.
Ya bak tamam dersen ona göre izin alacağım bugün işten. Tamam mı anne? Ha? Ne olur. Güney işte olacak zaten bütün gün. Bir araya bile zor geleceğiz. Bak Banu'nun arkadaşlarıyla vakit geçireceğim ben. Eğleneceğiz anne ne olur ya. Ben böyle tatili nereden bulacağım bir daha? Bu fırsat kaçmaz anne ne olur Allah aşkına ya. Tamam mı? Ha?
Kaça patlayacak peki?
Güney bana para harcatmaz ki. Ama sen yanımda bulunsun diye verirsin acık. Teşekkür ederim canım anneciğim benim canım.
Ay bırak bırak. Bak bana bak sakın aynı odada kalayım deme.
Aşk olsun.
Sakın bak. Koru kendini bir aptallık etme. Ömür boyu pişmanlığını çekersin sonra.
Ya merak etme.
Ben sana o kadar söylüyorum. Aklını başına topla. Hayatını mahvetme.
Yanlış hiçbir şey yapmayacağım. Söz veriyorum. Dünyadaki en kıymetli şeyin üstüne, senin üstüne yemin ederim ki söz.
Ya
Hiç bakıyorum öyle. İçi dayanmadı yine. Ben söyleyince karşı çıktı ama çağırdı yine kardeşini. Surat asma sen de. Birkaç gün idare edersin. Çocuklar dağıtım yapar, ben de yardıma inerim sana.
Surat astığım falan yok.
Bu seyahat çok iyi gelecek ikisine de. Aslında yanlarına kimse almadan gitselerdi daha iyi olacaktı ama.
Cemre ne kadar şanslı bir kız. Güney şimdiden gezdirmeye başladı bile onu.
Ne o? Sen de şimdiden kıskanmaya mı başladın?
Ne kıskanacağım. Hoşuma bile gidiyor. Biz yapamadık onlar yapsın. Gezsinler. Gençliklerini yaşasın çocuklar.
Bizim gençliğimiz çalışmakla geçti. Ne yapalım? Benim de sırtımı dayayacak bir babam olsaydı başımda, ben de gezerdim, ben de gezdirirdim. Bugüne kadar sizi aç mı bıraktım? Açıkta mı bıraktım? Söyle. Başkasına muhtaç mı ettim?
Başlama yine gözünü seveyim.
Başlatma sen de o zaman. Bir gezmemiz kusurdu sanki. Milletin çocukları babalarını aldılar da baş köşeye oturttular bile. Senin oğulların adam olacak da ben de göreceğim.
Güney canını dişine taktı. Hem çalışıyor hem okuyor çocuk. Daha hala adam olmadı diyorsan ben sana ne diyeyim artık?
Al birini vur ötekine.
Süper oldu oğlum. On numara beş yıldız.
Atma lan.
Harbi söylüyorum. Güney'e sor. Güney yakışmadı mı?
Ne bileyim böyle anlaşılmıyor ki pantolonun üstünden.
Evet abi çıkar şunu öyle bir giy ya.
Oğlum uğraşamam şimdi. Sen çıkar bakayım daha başka neler aldın.
Oğlum yıkılıyor. Tezgah tezgah. Her yeri gezdim pazarda biliyor musun? Bak bak şuna bak. Nasıl? Ha?
O ne lan? Rengarenk.
Ne var lan? Havai model işte. Hem bu senin değil ki kendime ayırdıklarımdan. Oğlum var ya yakacağız Antalya'yı. Deniz, kız, güneş, kızlar. Bak bak asıl sen gözlüklere bak.
Ver bakayım.
Bak bakayım şuna.
Efendim Cemre.
Alo. İzni kopardım.
Ne diyorsun?
Çok direndi ama sonunda pes etti.
Harika. İşi ayarlayabildin mi?
Ha. Patrona dün biraz çıtlattım ama annemden kesin cevap almadan bastırmayayım dedim.
Peki ya alamazsan?
Verecek eli mecbur. Vallahi istifa ederim.
Yok artık.
Ya sen merak etme, o izin cepte. Ya Güney, inanmıyorum ya. Çok güzel bir tatil olacak, çok.
İnşallah.
E hadi konuşuruz o zaman, öpüyorum.
Tamam canım. Ben de.
Bunların çakma olduğu çakılır lan.
Kim? Anlayanın elinden öperim ya. Tak bakayım.
Nasıl?
İyi. Bu arada izni almış. Cemre de geliyor.
İyi. Gelsin bakalım.
Trafik yoktur inşallah.
Ben baktım internetten, yol açık.
İyi.
Hep bir şey unutmuşum gibi geliyor.
Kimliğini aldın mı?
Aldım aldım.
Ya sen niye gitmedin ki işe? Ben kapıyı kilitler çıkardım, ne var yani?
Olur mu canım seni geçirmeden? Aa. Bak bana bak. Söylediklerimi sakın unutma ha.
Ya bu elbise oldu mu ya? Başka bir şey mi giysem acaba? Pantolon mu giysem?
Ben ne diyorum, tam buram ne çalıyor?
Ya tamam anne, sen kırk kere söyledin, ben bin kere söz verdim. Tamam.
Bana bak. Gitmene izin verdim diye yüz bulup astar istemesin, dünyayı başına yıkarım onu ha. Dur dur. Al şunu. Sakla bir tarafına. Harcama sakın ha. Yol parası diye veriyorum.
Sağ ol.
Bakarsın bir şey olur, güneye canın sıkılır falan. Dönmek istersin, atlar bir otobüse gelirsin.
Öyle bir şey olmayacak anne.
Kızım kesin kesin konuşma, dünyanın bin türlü hali var.
Heh, Güney geldi. Hadi ben çıkıyorum.
Dur dur, ben de geliyorum kapıya.
Ya anne ne gerek var, ben giderim.
Yürü aa. Bana bak, ortama uyuyayım diye içki miçki içeyim deme sakın ha. Dağıtma oralarda, Allah muhafaza.
Ay tamam anne.
Mukayyet ol kendine, işte o kadar söylüyorum ha.
Tamam.
Neyse, bekletmedi çok.
Geçirmeye gelen çokmuş ya, bir de bana kapıya gelme diyorsun.
Selam.
Selam. Merhaba Gülsen Hanım.
Sana emanet ona göre.
Merak etmeyin. Ver çantanı.
Şş, sığacak mı onlar? Dur benim çantayı yanlamasına koyalım.
Sen de mi gidiyorsun?
Evet, Ali ile Kuzey de geliyor.
Ha, hep beraber cümbür cemaat gidiyoruz işte.
Kız senin Allah canını almasın. Niye söylemedin bana onlar da geliyor diye?
Ya anne ne fark eder ki, Allah Allah.
Bu golf turnuvası doğrudur inşallah.
Efendim?
Hadi anneciğim. Hoşça kal.
Kalabalık olacak dedi Cemre.
Banu da öyle diyor. Büyük organizasyon olacak. Cemre'ye izin verdiğiniz için teşekkür ederim.
Size iyi yolculuklar.
Güle güle.
Güle güle Gülten teyze.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.